Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2009'da yazdığı bu makale, yazılı ifade şekilleri ve bunların okuyucular üzerindeki etkisine dikkat çekiyor. Persuazyon, ikna etme ve keşif arasındaki çelişkiyi ele alırken, yazının amacının sürekli olarak okuyucuyu memnun etmek yerine yeni ve sürpriz bilgileri keşfetmek olması gerektiğini savunuyor. Graham, yazılarındaki doğruluk ve kesinliği korumanın okuyucunun ön yargılarıyla uğraşmaktan daha önemli olduğunu ifade ediyor. Bu durumun, yazının amacına ve içeriğine uygun bir şekilde sunulmasını sağladığını belirtiyor. İçeriğe başlamadan önce, kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği, bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü, GP4 ile fine tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zekayla içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan. Voop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com slash yigitkonur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Yazı yazarken ikna etmek mi, keşfetmek mi? Orijinal dilindeki başlığı Persuade or Discover, yayınlanma tarihi Eylül 2009. Çok iyi tanımadığınız insanlarla tanışırken genelde daha dostça görünmek gelenektir. İster gerçekten öyle hissediyor olun, ister olmayın, gülümsersiniz ve tanıştığımıza memnun oldum dersiniz. Bu yalan söylemek anlamına gelmez. Herkes bu küçük sosyal yalanların kelimenin tam anlamıyla alınmaması gerektiğini, tıpkı "tuzu geçebilir misin?" ifadesinin dil bilgisi açısından bir soru olmasına rağmen aslında bir rica olduğunu herkesin bildiği gibi. Yeni insanlarla tanışırken tanıştığımıza memnun oldum demekte de hiçbir sakınca görmediğim gibi gülümsemeye de bayılırım. Ancak yazılı olarak insanların memnun etmek için uygulanan bazı gelenekler var ki bunlar pek de masum değil. Yazılı olarak insanların memnun etme geleneği çoğu denemenin ikna etmek için yazıldığı gerçeğinden kaynaklanıyor. Ve her politikacının size söyleyebileceği gibi İnsanları ikna etmenin yolu sadece gerçekleri çıplak bir şekilde ortaya koymak değil. İlacı yutturabilmek için bir kaşık şeker eklemek gerekiyor. Örneğin bir politikacı bir hükümet programının iptal edildiğini duyururken sadece program iptal edildi demez. Bu kabaca bir şekilde ifade edilmiş gibi görünebilir. Bunun yerine genellikle konuşmasının büyük kısmını üzerinde çalışan insanların soylu çabalarından bahsetmek için harcar. Bu tür geleneklerin daha tehlikeli olmasının nedeni, onların fikirlerle etkileşime girmesidir. Tanıştığımıza memnun oldum demek, bir konuşmaya eklenen basit bir şeydir. Ancak politikacıların eklediği türden dönüşler konuşmanın içine işler. Sosyal yalanlardan gerçek yalanlara doğru ilerliyoruz. İşte işçi sendikaları hakkında yazdığım bir denemeden bir paragraf örneği. Aslında yazıldığı gibi sendika seven insanları genellikle rahatsız ediyor. İşçi hareketinin kahraman sendika organizatörlerinin eseri olduğunu düşünenlerin açıklaması gereken bir sorunları var. Sendikalar neden şimdi küçülüyor? Yapabilecekleri en iyi şey, düşmüş uygarlıklarda yaşayan insanların varsayılan açıklamasına başvurmak. Atalarımız devlerdi. Erken 20. yüzyılın işçilerinin bugün eksik olan bir ahlaki cesareti olmalı. Şimdi aynı paragrafı onları rahatsız etmek yerine memnun etmek için yeniden yazıyorum. Erken dönem sendika organizatörleri işçilerin koşullarını iyileştirmek için kahramanca fedakarlıklar yaptı. Ancak sendikaların şimdiki liderleri daha az cesur olduğu için sendikalar şu anda küçülmüyor. Bir işveren bugün sendika liderlerini dövmek için çete tutamaz ama yapsaydı bugünkü sendika liderlerinin bu durumdan kaçacağına dair hiçbir neden görmüyorum. Bu yüzden sendikaların çöküşünü bu sendikaların yöneticilerindeki bir düşüşe bağlamak bir hata olur. Erken dönem sendika liderleri kesinlikle kahramandı. Ancak sendikaların düşüşünün nedeni bugünkü sendika liderlerinin bir şekilde eksik olduğunu düşünmemiz gerektiği anlamına gelmez. Neden dışsal olmalı. Aynı noktayı yapıyor. Sendikaların başarısını sağlayanın erken sendika organizatörlerinin kişisel nitelikleri olamaz. Aksi takdirde bugünkü sendika liderlerinin aşağılık insanlar olması gerekir. Ancak bu şekilde yazıldığında, erken sendika liderlerine yapılan bir saldırıdan ziyade, bugünkü sendika liderlerinin bir savunusu gibi görünüyor. Bu sendikaları seven insanlara daha ikna edici geliyor. Çünkü onların davasına sempati duyduğu gibi görünüyor. İkinci versiyonda yazdığım her şeye inanıyorum. Erken sendika liderleri gerçekten kahramanca fedakarlıklar yaptı ve bugünkü sendika liderleri muhtemelen gerektiğinde duruma uyum sağlarlar. İnsanlar genellikle böyle yapar. En büyük nesil fikri konusunda şüpheliyim. İkinci versiyonda söylediğim her şeye inanıyorsam, neden öyle yazmadım? Neden insanları gereksiz yere rahatsız edeyim ki? Çünkü insanları memnun etmek yerine onları rahatsız etmeyi tercih ederim ve tartışmalı konular hakkında yazıyorsanız, birini veya diğerini seçmek zorundasınız. Geçmişteki veya bugünkü sendika liderlerinin cesaret derecesi aslında önemsizdir. Tartışma için önemli olan tek şey onların aynı olmasıdır. Ancak yanılgı içinde olan insanları memnun etmek istiyorsanız sadece gerçeği söyleyemezsiniz. Yanılgılarının gerçekle çarpışmasını önlemek için her zaman bir tür dolgu eklemek zorunda kalacaksınız. Çoğu yazar bunu yapar. Çoğu yazar ikna etmek için yazar en azından alışkanlık veya nezaket nedeniyle. Ancak ben ikna etmek için yazmıyorum, keşfetmek için yazıyorum. Hipotetik bir şekilde tamamen önyargısız bir okuyucuyu ikna etmek için yazıyorum. Okuyucuyu ikna etmek için yazma alışkanlığı olduğundan, bunu yapmayan kişi kibirli görünür. Aslında kibirli olmaktan daha kötü. Okuyucular birinin memnun olması için denemelerin yazıldığına alıştığından, bir anlaşmazlıkta bir tarafı memnun etmeyen bir deneme, diğer tarafa yaranmaya yönelik bir girişim olarak okunur. Birçok pro sendika okuyucu için, ilk paragraf takipçilerini kışkırtmak için bir sağ kanat radyo talk show sunucusunun söyleyeceği türden bir şey gibi geliyor. Ama öyle değil. İnançlarınızı açıkça çelişkili bir şey, onlara yapılan tarafları bir saldırıdan ayırt etmek zor olabilir. Ancak aynı yere çıksalar bile farklı kaynaklardan gelirler birkaç ekstra kelime eklemek insanları daha iyi hissettirmek için çok kötü olur mu? Belki de değil. Belki de ben gereğinden fazla özlü olmaya bağlıyım. Kod yazarken de, denemeler yazarken de aynı şekilde yazarım. Kestiğim her şeyi bulmak için defalarca geçiş yaparım. Ama bunu yapmak için meşru bir nedenim var. Fikirler ne olduğunu onları en az kelimeye indirdiğinizde bilirsiniz. İkinci paragrafın tehlikesi sadece daha uzun olması değil, kendinize yalan söylemeye başlarsınız. Fikirler, okuyucuların yanılgılarına gerçekle çarpmasını önlemek için eklediğiniz dönüşlerle karışmaya başlar. Bir denemenin amacı şaşırtıcı şeyleri keşfetmek olmalıdır. En azından benim hedefim bu ve en şaşırtıcı olanı insanların şu anda inandığı şeylerden en farklı olanıdır. Bu yüzden ikna etmek için yazmak ve keşfetmek için yazmak birbirine zıttır sonuçlarınız okuyucuların mevcut inançlarıyla ne kadar çok çelişirse, fikirlerinizi satmak yerine onlara sahip olmak için o kadar çok çaba harcamanız gerekecektir. Hızlandıkça bu sürükleme artar. Nihayetinde enerjinizin yüzde yüzü onu aşmaya harcanır ve daha hızlı gidemezsiniz. Kendi yanılgılarınızı aşmak bile yeterince zordur. Sonuçta ortaya çıkan fikirleri, başkalarının yanılgılarından nasıl geçireceğinizi düşünmek zorunda kalmadan, eğer ikna etmek için yazarsam, satması zor olacağını bildiğim fikirlerden bilinçsizce kaçınmaya başlayacağımdan endişe ederim. Şaşırtıcı bir şey fark ettiğimde, genellikle başlangıçta çok hafiftir. Sadece hafif bir rahatsızlık hissi vardır. Onu bilinçli olarak fark etmeye engel olacak hiçbir şey olmasını istemem. Notlar. Bunu yazarken liseye döndüğüm hissine kapıldım. İyi bir not almak için beklenen kutsal saçmalığı yazmak zorundasınız, ama aynı zamanda ikna olmuş gibi yazmanız gerekiyordu. Çözüm bir tür yöntem oyunculuğuydu. Ona geri dönme hissi iğrenç derecede tanıdıktı. Okuyucu için egzersiz. Aynı kişileri memnun etmek için bu düşünceyi yeniden ifade edin. Düşününce okuyuculara özellikle bir şekilde yaranıyorum, çünkü kelime sayısını değiştirmez, kişi değiştirmek. Bu ayrıcalıklı ayrım ortalama bir okuyucuya o kadar doğal geliyor ki cümle içinde bile değiştirdiğimde muhtemelen fark etmezler. Ancak bu kadar belirgin bir şekilde yapıldığında fark edersiniz. Teşekkürler. Jessica Livingston ve Robert Morris'e bu yazının taslağını okuyup değerlendirdikleri için. Bu denemenin daha önceki bir versiyonu, insanların Michael Arrington'dan neden hoşlanmadığı hakkında konuşarak başlıyordu. Şimdi bunun yanıltıcı olduğuna inanıyorum ve çoğu insanın ilk tanıştığımda benim yaptığım gibi aynı nedenlerle ondan hoşlanmadığını değil sadece tartışmalı konular hakkında yazdığı için